Arada bir şey söyle. Alaaddin. Oğlum sen hocana ne attın? Harbi sap.
A few moments later.
Hayatım. Ne yapıyorsun burada?
Canım akşam akşam yine ne dolap meselemi.
Ay sen ne yapıyorsun? Köşeye oturmuşsun.
Ya yemeği çok kaçırmışım.
Allah.
Tabii tam mevsim yemeği. Enginar bugün söylemek acaba.
Enginar yaptık bugün. Evet evet. Arkadaşlar merhaba bu arada.
Evet. Merhaba.
Merhaba kusura bakmayın size merhaba demeden açtık hemen.
Biraz yorgunluk oldu üstümde de.
Şimdi ben senin enerjini yükselteceğim.
Nasıl olacak o iş?
Hangi iş peşindeyim merak ediyor musun yine?
Hı hı.
Neler peşindeyim? Merakta mısın? Hayatım bugün Eflin'in tablet ve telefonunu kurcalayacağız.
Yok canım.
Vallahi öyle. Şimdi dur.
Ben onun için soramam.
Vallahi vallahi yapacağız. Hayır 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 şu an ders çalışıyor.
Abi o çok bağırıyor.
O da tam zamanı.
Carlıyor, carlıyor, carlıyor.
Çağırlasın. Olsun hayır hayatım yapacağız. Ben şimdi Tuana'ya bakayım. Tuana'yı da hazırlayayım. Sonra ikimiz beraber yani üçümüz beraber odasına girelim. O zannetsin ki ders çalışma çekecek. Sonra o arada siz tablette telefonu hüpletin. Tamam mı? Sonra bu odaya kaçın.
Ee, Sor bakayım Tuana'ya.
Tamam Tuana'ya gidiyorum soracağım. Hadi arkadaşlar. Bir Tuana'nın yanına gidelim. Sessiz bir şekilde. Bu arada Lavinia da burada bekliyor. Annem. Annem ne yapıyor?
İyiyim anne sen.
Ben de iyiyim. Tuana.
Neden öyle dedin baskın?
<laughs> dur dur baskın değil de Tuana bir işler peşindeyiz.
Anne yine ne ya?
Anneciğim dur bir bırak bir Allah'ım evde de süsleneni. Tövbe ya Rabbim arkadaşlar. Bu arada merhaba diye videodayım.
Merhaba arkadaşlar.
Tuana, Eflin şu anda ders çalışıyor.
Evet.
Az önce dersten çıktı, matematik dersinden çıktı. Sorular çözüyor, ders çalışıyor. Neyle ilgili çalışıyor bilmiyorum.
E.
Şimdi babana da söyledim gidelim tablet ve telefonunu kurcalayalım. Ama tablet ve telefonunu kaçıracağız, kaçıracağız.
Anne yapmayın böyle şeyler ya. Anne neden böyle şeyler yapıyorsun?
Ya annem yapacağız ya heyecan olsun.
Anne çocuğun özel hayatı.
Ha kurcala oğla başlarım özeline. Çocuğun özeli olmaz. Çocuğun özeli anne babaya çocuğun özeli olmaz.
Anne çok ayıp.
Neyse ne diyeceğim bak.
Ama bu bir buçuk milyon insanın.
Neyse bak ne diyeceğim. Tableti biriniz telefonu biriniz alıp hemen oturma odasına kaçacaksınız okey?
Anne hiç içime sinmiyor ama.
Başlayacağım içine silmemeye. Heh. Hadi hadi.
O zaman vereceğim para.
Ne parası?
200 alırım.
Başlarım senin yüzüne.
E ben burada rızasız bir şekilde iş yapıyorum anne.
Ne ne parası? Bu arada oda oda ne halde bakın.
Olmaz.
Ay- Arkadaşlar oda <laughs> orada kıyafetler ne halde? Odayı toplayacağız okey?
Hayır.
Dur babanı da hadi babanı da al. Beraber gireceğiz. Üçümüz aynı anda.
Lavinia sen de mi geleceksin?
Evet Lavinia merak etti zaten bir iş peşinde olduğumuzu anladı. Baban da çağır. Hadi baba. Hadi.
Baba. Baba.
Işığı yakalım arkadaşlar.
Baba gitti.
Lavinia hazır mısın? Eflin şey zannedecek bak. Ders çalışma vlog.
Anne o da yapmak istemiyor.
Şş, Eflin ders çalışma vlog çektiğimizi zannedecek.
Anne ama o da yapmak istemiyor.
İstiyor istiyor istiyor. Buranın ışığını söndürelim mi? Aşkım Eflin odada ders çalışma vlog çekiyoruz zannedecek. Baskın gibi girmeyin. Sakin girelim. Hazır mısınız? Bir, iki, üç.
Efa?
Anneciğim. Merhaba, iyi çalışmalar.
Oo, bu oda, bu oda çok sıcak olmuş kızım.
Bağırıyor anne Lavinia.
Anneciğim iyi çalışmalar. Nasıl gidiyor çalış? Yapmayacağım diyor. Gidiyorum video çekmeyeceğim diyor. İyi çalışmalar aşkım.
Evde senin yatağın çok güzelmiş.
İyi çalışmalar.
Teşekkürler.
Ders çalışma vlog çekiyoruz diyecektim ki.
Ulan. Ne oldu? Bye bye.
Ay, Eflin.
Ya.
Aşkım. Ya Eflin. Koş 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 hayatım. Koş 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 koş.
Hayatım bekle.
Eflin, Eflin.
Bu şeyler.
Anne.
Anneciğim sıra sende, sıra sende. Yapacak bir şey yok.
Anne sıra sana da gelecek.
Eflin hayır. Hem tablet hem telefon.
Bu arada ben bir şey diyeceğim.
Hem tablet hem telefon.
Efe ben yapmayalım dedim annemlere. Ben yapmayalım dedim. Ama yapacak bir şey yok.
Hayır, verin ama.
Gelin arkadaşlar bundan başlayalım.
Eflin.
Vereceğiz.
Eflin bak ansızın ansız
Al kızım. Al veriyorum.
Sinirlerim bozuldu.
neydi o bir şarkı vardı. Bir gece ansızın
Alabilirsin babacığım.
Yapma.
gelebilirim. Bir akşam ansızın.
Hadi anne gel.
Yakında bir şey söyleyeceğim.
Ver hadi Tuana'ya bak şimdi.
Verir misin lütfen?
Bak.
Başlayalım.
Hayır yakında Tuana'nın telefonu da aşıracağız ona göre.
Baba.
Hayır lütfen verin.
Anne dur bakalım sıra sana
Hazırlıklı ol.
Hayatım.
gelecek.
Bir gece ansızın
Verebilir misiniz lütfen?
Geçen beni bastınız. Sıra sizde.
gelebilirim.
Seni çok pis basacağım bunu ben.
Otur bakalım aralarına.
Ama ben
Otur bakalım her şeyi kurcalayacağız.
Bakalım.
Hayatım bu arada Tuana.
Abi burada benim neden tavuk gibi videom var mesela?
Tuana.
Hani hayır anne bir
Ya Tuana dur bizi bekle. Hemen
Annem
dakika. Bir
başlamış ya.
çektirtti. Annem çektirtti.
bak Allah aşkına bak bir.
Annem çektirtti. Annem çektirtti.
Aşırı keyifliyim bir de anne hani anladın mı? Ö- İzmir'deyiz ve tavuk yerken bak baba tipe bak şimdi bak benim.
Neresi burası Tuana? Hı.
Bak.
Böyle yapıyor.
Mutluluğa bak bir gözler bak.
Mutluluk mu?
Açlıktan mı?
Ne tavuğu bu?
Ben asla da bok yiyemem bu arada.
Tavuk değil. Bayağı keyifliyim ya.
Neyse hadi başlayalım. Hadi bakalım telefonda neler var. Bu arada Instagram DM'lerini kurcalayacağız. Mesajlarını kurcalayacağız.
Oo.
WhatsApp'ını kurcalayacağız. Hepsini hepsini kurcalayacağız.
ne yapayım ya Allah Allah.
Tamam
Giz,
Neler var
Instagram'a
giz,
neler yok hepsini
geçelim.
gizli saklı hiçbir şeyin kalmayacak.
göreceğiz. Evet.
Alışıyorum.
Arkadaşlar şimdi
Deme.
Bunlar kim lan?
öncelikle şeydeyiz. Tuana telefon falan numara falan bir şey görünmüyor değil mi?
Görünmüyor.
Bu, bu kim?
DM'lerdeyiz.
Bir tane Instagram şeyi followers denemeye çalışmıştım ama olmadı.
Bakalım Lara ile Ela ile neler yazışmış.
Onlarla sadece reelsleşiyoruz.
Sadece Reels'lar gelmiş gitmiş.
İleride sarayda yaşama planı yaptığımız kankamla babası. Otistik arkadaşına gönder. Tamam bunlar zaten ya.
Tamam.
Normal reels yani.
Bu arada bir şey söyle. Alaaddin. Oğlum sen hocana ne attın? Harbi sapıksın sen.
Ya, ya ben Alaaddin Hocam'ı seviyorum tamam mısın?
Anne harbi hocaya. Hocayı böyle şeyleri falan etiketlemiş.
Hayır ben Alaaddin Hocam'ı
Eflin.
Öyle
Ne bu
seviyorum.
Eflin.
çocuk harbiden çok abartıyor.
Susun!
Eflin.
Susar mısınız lütfen?
Tamam onun dışında oha Doğan Hoca'ya da yazmış Nefo. Öğretmenim ben.
Doğan Hoca da ilkokul
Lütfen
Tamam.
öğretmeni.
öğretmenlerime girin. Şimdi
Terledi Eflin terledi bu arada.
Kasım Efo harbi terledim lan.
Terledi. Yemin ederim terledi.
Harbi terledim lan.
Bak oho bayağı terledi. Bak.
Bakmayın lütfen.
<laughs> Eflin.
Kim elledi şu an burada?
Eflin.
Salın beni.
Ders grubuna girdik.
Evet numara var mı?
Um, uf ablam bu full çekmiş.
Numara varsa.
Ben de atarım ben de değil annem de.
Tuana WhatsApp'a da bakalım. Eflin.
WhatsApp benim şu an
Gebertiniz.
Bu arada Eflin sen bir yüzün değişti.
zaten.
Bir düştün sen. Böyle bir değiştin.
Kendime geldi.
Farkında mısın?
Alaaddin Hoca ne yazdın kızım sen?
Ya Alaaddin hocamı seviyorum ben tamam mı?
Ağlayacak harbi lan. Harbi ağlayacak.
Ay Allah'ım ya.
Ağlamakla oldu.
Kezban Hoca.
Evet, ne
Bende de hiç
Beni
yazışmışlar?
mesajı yok yani.
utandırıyorsunuz.
Tuana diye kaydetmiş bir de beni. Samimiyete bak. Hayır.
Kabak gibi tertemiz.
Bir dakika Allah aşkına fen hocası nasıl kaydetmiş bakacağım. Çünkü beni böyle kaydettiyse.
Fen hocam kayıtlı mı? Değil ki.
Alaaddin Hoca yazıyor.
Hayır. Alaaddin Hoca bende kayıtlı değil annemde.
Evet, geçiyoruz. Şimdi Eflin'i bir terlettik.
Ama anne harbiden yani.
Gebertiniz.
Eflin'i bir terlettik. Başka neler bakacağız?
Babası, babası kaydetmiş okuyor.
Başka bir şey yok.
Babası.
Babamı
Ya bunlar...
Nasıl yok anneciğim?
hmm.
Bakalım bir fotoğraflara bakalım.
Ya onlara baktım anne hiçbir şey yok işte. Üf. Ya burada da annem, Tuana'm, Beron, babam tamam yani.
Aramalarda kim var? Başka?
Bacanak, bacanak.
Bacanak Mustafa amcam. Beril açmadığı için Mustafa amcam öyle.
Başka bak bakayım hangi uygulamalar var?
Tamam başka yapılacak bir şey yok anne zaten telefonda.
Uygulamalar yok mu Eflin'de?
Oha bütün her şey var bunda.
E yok hayır oyun onlar baba.
Oyun var.
Başka bir şey yok arkadaşlar.
Fotoğraflar açar mısın?
Pinterest'ime de girebilirsiniz.
Nasıl yok ya?
Ya anne başka bir şey yok zaten telefonda
İsterseniz.
Fotoğrafları aç.
bakılacak. Al fotoğraflar işte sen.
Evet neler?
Beril'e kudurduğumuz.
Beril aç bir Beril aç. Bu ne ya çocuğu nasıl çekmiş başka?
Ama Beril benim ifşalarımı alıyordu. Ben de onun ifşalarını almak istedim biraz.
Şurada da Ömer'i gördüm ben bir tane mal gibi. <laughs> Çocuğu nasıl çekmiş.
Kalp yapmış.
Kendinden geçik ama çocuk yani baygın.
İptale geçmiş.
Bu da yine Laviş'e.
Lavinia. Kızgın fotoğraflarını
Eflin'den kaçarken. Ya çok- bu ne baba Allah aşkına baba.
Hayır.
Hayvanı bak ya.
Gözünün içine mi soktun ya?
Hay
Kızgın
Ağzını.
Allah'ım ya.
görünsün diye yaptım onu ben.
Baba ağzının içine sokmuş hayvanını ya.
Hayır onlar ne öyle ya?
Annemi de anne fotoğrafımız var.
Anne bu arada sen de varsın. Evet. Tamam Efe al benim işim bitti.
Göster Eflin bakayım hangisi var? Bıyıklı var mı bizim?
Evet. Ha hayır bıyıklı burada değil.
Göstersene bir. Bıyıklı.
Arkadaşlar ben kontrol ettim.
Bu arada hayatım onun şifresini açıver.
Bana buna da bakacağız gel buraya.
Dersim var.
Ben bilmiyorum.
Tuana dur lep açıver bir şifresini bize.
Arkadaşlar bir şöyle bakın.
Hayır daha dersin olmadı.
Arkadaşlar Eflin'in şeye geldik. Tabletine geldik.
Haberlerine falan.
Arkadaşlar tabletimden zaten hiçbir şey bulamazsınız.
Tablette neler var?
Benim tabletim sadece oyun dolu.
Aşkım tableti Tuana yardımcı olsana babana tableti nasıl kurcalayacağız?
Oğlum valla ben nasıl beceremem?
Evet.
Anne.
Çünkü tableti kullanan sen de kullanıyorsun arada.
Yani ben de kullanıyorum da anne
Ana sayfaya giriver.
Tabletim
Dur.
ana sayfada da
Nasıl kurcalayacağız Tuana bunu biz?
zaten Tuana ile birleşti.
bilmiyorum.
Anne kurcalayacağınız bir şey yok.
Hayatım hepsinin içine gir.
Sadece oyun var.
Bir bakalım.
Full oyun var.
Neler var aşkım burada?
E, bu kişiler var kişiler falan ne bu?
Kişiler ne annem? Hmm, bunlar var arkadaşlar.
O o ne lan?
Bu geri nasıl giriyoruz Eflin buradan?
Çıkma mı?
Bul bul. Onu izletelim. Çok komikti.
Bulmaya çalışıyorum dur.
Arkadaşlar bunlar fotoğraflar. Eflin çektiği fotoğraflar. Eflin'in kendine bakın. Allah'ım.
Ya benim ne videom var?
Arkadaşlar ben artık gidiyorum.
Allah'ım. Allah'ım şu hallere bak.
Tuana ile.
Şu hallere bak.
Arkadaşlar ben gidiyorum.
Sen nereye gidiyorsun anneciğim bu
İstersen
Dersim var.
arada?
oyunlarıma da bakabilirsin böyle.
Dersim var.
Dersim var. Arkadaşlar Tuana şimdi matematik dersine girecek.
Üç gel bir şeyler buldum.
Geldim.
Gel bir şeyler buldum gel.
Ha, geldim aşkım. Geldim. Bu ne aşkım?
Gözü gözü burada, gözü burada, gözü
Ne buldum? Bulacak bir şey yok.
Ha?
burada.
Ha? Ne bulduk? Kız valla çocuğun hiçbir şey yok arkadaşlar.
E-postasını buldum bak.
E-postasında da neler var?
Fatma Nur var.
Google var, Apple var, TRT var, I, iCloud var, Pinterest var.
Telefonun telefon abi bak.
Eflin telefonu buldun mu?
Bizim taslağımızı bulmaya çalışıyorum ama bulamıyorum.
Bulamadın mı? E sen
Biz nereden taslak? Aa burada.
Eflin öyle değil. Taslaklara şeyden gireceksin sen. Instagram'ını aç. Instagram'ını aç.
Açtım.
Oraya gir. Evet bir sakin gir. Ha.
Varsa burada vardır bizim.
Yavaş yavaş gidiyorum şu an.
Bak onlar değil mi?
Sonra acele İşte bir başka yerden giriliyordu benim oraya.
Biz onu nerede kaydetmiştik Eflin? Sen onu Snapchat'te kaydettin. Instagram'da değildi o, Snapchat'teydi.
Hmm.
Ne babacığım?
Anı bırakmış oldum.
Aa, evet. Evet aşkım. Anı bırakmış oldu baba.
Snapchat'e bakıyoruz. Gelin. Burada siz neden Snapchat'imi kurcalamadınız?
Snapchat'te taslaktaydı. Snapchat taslak.
Neden Snapchat'imi kurcalamadınız?
Hadi bakalım bulalım. <laughs> Bunları izlemek istiyorum. Biz neredeyiz?
İzlemen gereken bir şey yok çünkü sadece fotoğraf bunlar.
Biz biz neredeyiz Eflin?
Bulamıyorum.
Videolara gireceksin. <laughs> Hani ötekilere gir bakayım.
Anne senin, senin ifşan var bu arada çok.
Allah Allah. Tamam da bizim ikimizin çok güzel çektiği şeyler vardı ya. Kaydettin diye hatırlıyorum ben onları.
Ben de kaydettim diye hatırlıyorum ama baba 5 tane çektin herhalde aynı anda.
Film rulosuna gir bakayım. Film film rulosuna gir bakayım.
Film rolsu.
Ha o şey normal kayıtlar.
Nerede? Hı?
Kaylar değil. Allah Allah.
Burada hiçbir şeyim yok zaten ben bunun ne olduğunu bilmiyorum.
Bulamadık ya. Arkadaşlar Eflin'le biz çok güzel şeyler çekmiştik.
Ya nerede ya?
Başlara Tuanacığım gel. Senin şuna bakmak istedim. Ha, onlar fotoğraf mı? Tuanacığım hadi gel. Hayır bu kim?
Anne! Anne bak arkadaşlarım bu video Arkadaşım bu videodan eset alırsa ağlarım.
O Tuana mı o? Tuana burada sana benziyor. Bak. Bak bak bu sana benziyor. <laughs> Direkt sen. O sen misin?
Anne.
Benim anne.
Tuana o sen değil misin?
Benim anne.
Aynı Tuana'nın küçüklüğüne benziyor.
Bir dakika bildirimleri bir kapatayım.
Bebekliğine benziyor.
Bakın bu da benim kuzenim.
Aynen.
En sevdiğim kuzenim.
Ekran fotoğrafı da böyle. To Eflin'cim teşekkür ederiz. Telefon ve tabletini kurcaladık.
Normalde izin vermezdim de ne?
Ama hala arttıracağım.
Teşekkür ederiz.
Ben fotoğraflarımı da çektim.
Çok sağ ol.
Bu arada ben bir şey söyleyeceğim. Ee, bu video içeriği kapanmıştır burada. Daha da bu video içeriğini istemeyin.
Ne kapanması da anneme çekeceğiz.
Çünkü hayır anneme de çekmeyeceğiz. Video içeriğini burada kapatıyorum. Çünkü babamın ne kadar tutuştuğunu ve bize ne kadar göstermediklerini biliyoruz. Burada siz bu çocuğun her şeyini açıyorsunuz. Ayıp, terbiyesizlik bu.
Heh.
Olmaz. Gerçekten harbici diyorum. Baba hiç bak oradan s- şirinlik yapma. Bu sefer de yemeyeceğiz. İçerik bitmiştir arkadaşlar. Bir daha lütfen istemeyin. Sizleri çok seviyorum.
Tuana'ya geleyim.
Farklı içerikler.
Arkadaşlar Tuana'ya gelmesini istiyorsanız bu içeriğin lütfen videoya videoya like atın lütfen.
Anne benim benim dedikodularım var. Ben hayatta gösteremem. Anne.
Bu telefon kurcalama Tuana'ya gelsin diyorsanız videoya like atın. Hızlı bir şekilde arkadaşlar olur mu? Herkes like yağmuruna tutsun bu videoyu olur mu?
Bu cidden ama harbi ayıp. Babamınkini yapmadınız ya.
Babam hala kurcalıyor bu arada.
Babamınkini de yapmadınız bu arada anne. O zaman ben de Eflin'inkini bırak.
Neler yazmış?
Bırak. Siz elimizden almadınız mı? Bitti.
Neyse neyse tamam sıra sende.
Anne.
Arkadaşlar ben eğer alsam suçlu durumda bulunduğum için almayacağım.
Annemle olan mesajlarını aç özellikle.
Evet.
Asıl bombalar orada.
Sizleri çok seviyoruz.
Dur kapatma ya dur bakayım.
Arkadaşlar siz sizleri çok
Kapatma.
Canımın içi.
seviyoruz.
Kapatma.
Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.
Kapatma dur.
Yeni bir videoda görüşmek üzere.
Dur dur kapat.
Eğer Tuana'nın telefonu kurcalamamızı istiyorsanız videoya like yağmuru.
Bak silmiş artık siliyor. Ay. Aa, canım canım yazıyor canım yazıyor canım
Siliyorlar.
Arkadaşlar like yağmuru atın.
yazıyor.
Siliyorlar.
Like yağmuru, like yağmuru.
Silmeye başlamış.
Kocacığım neredesin?
Ih.
Ah.
Neler oldunuz yine?
Anne!
Anne.
Anne!
Şaka
Sen
Şaka olduğunu nereden anladınız?
Hayatım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. <laughs> Gayet rahatsın bu arada. <laughs> Bay bay. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Gelin kız buraya.
Oo. Oo, vallahi billahi siz.
Babanın telefonu kurcalanmaz.
Baba terledin baba.
Kızın telefonu kurcalanmaz.
Ne oldu sana ya? Ne oldu? Terledin sen ya.
Arkadaşlar gördüklerimizi gör.
Arkadaşlar okuyorum.
Ya.
Ya bu telefonlar
Hoşçakalın.